Burada sizin e, almış olduğunuz bir daire var mı veya mağduriyetiniz söz konusu mu?
Ya bizim değil de bizim e, bir tane e, akrabanın dairesi var.
Evet.
E, yani e, şu anda bizim bazı eksikliklerimiz, eksikliklerimiz var.
Evet.
E, işte bu e, Celil Bey ile beraber şu anda zaten bir toplantı yaptı o e, S S K İl Müdürü.
Evet. Hı hı.
E, bunları e, tamamlamaya çalışıyoruz. Orada toplantıda bunlar konuşuldu. E, İnşallah bu eksikler giderilecek.
Peki efendim, yaklaşık kaç kişi mağdur edilmiş bu konuyla ilgili?
Şu anda biz buna tam olarak bilemiyoruz. Ama tabii ki e, bizim hepimizin mağduriyeti var. Kimisinin dairesi eksik, tamamlanmamış.
Evet.
E, şurada üç blok ulaşıyor zaten, üç bloktan oluşuyor.
Evet.
E, C ile V hemen hemen bitmiş durumda. Ama A'da, A blokta bazı eksiklikler var.
Tapularını almayıp da para ödeyenler varmış efendim.
Aynen öyle, evet. Evet, biz de öyle duyumlar aldık.
Onlar, onlar, onlarla ilgili mağduriyeti olan insanları tanıyor musunuz? Kaç kişi acaba bu konuda mağdur oldu?
Şimdi o inan ben e, hiç o konuda hiçbir fikrim yok, ben tanımıyorum.
Evet.
Ama sadece şahs, yani ben böyle e, karşılaştım onlarla.
Hı hı.
E, yüz yüze bana söylediler, yoksa ben onları hiç tanımıyorum.
Peki efendim, teşekkür ederim.
E, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Geçmiş olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.